Selamünaleyküm arkadaşlar. Her şey YouTube'da kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle daha önce 3 adet farklı videosunu çekmiş olduğum buzdolabı üst soğutuyor alt soğutmuyor videosunun sonuncusunu çekiyorum. İnşallah sonuncusudur. Bu dördüncü video arkadaşlar. Neden öyle dedim? Çünkü biliyorsunuz bundan önceki videolarımda tamir için yapmış olduğumuz aşamalarda belirli bir zaman sonra tekrardan bu arızayı verdi. Birazdan da göreceğiniz üzere ben Kasım 2019 tarihi itibariyle bir strafor değişikliği yaptım. Şu an Temmuz 2020'deyiz. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı vermedi. Bundan sonra da vereceğini düşünmüyorum. Bu videolarımızla neyi göstermiş olduk arkadaşlar? Bu arızanın gerçekleşmesi durumunda bizim kullanmış olduğumuz, yalnızca kendi kullanmış olduğumuz modeller için söylüyorum arkadaşlar. Diğer modeller için aynı şeyi söyleyebilme imkanım yok ne yazık ki, çünkü kullanmadım. Sadece bizim modeller için bu arıza meydana geldiğinde nerelere bakmamız gerektiği konusunda artık sizlere bir fikir verebildiğimi düşünüyorum. Bu arada görmüş olduğunuz gibi farklı bir imaj söz konusu. Bunu da değerlendirmenizi istiyorum. Acizane böyle bir değişiklik yaptık. Bunu da beğenenler oldu, çevremde beğenmeyenler oldu. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Evet, kısa bir süre önce böyle bir bıyık bıraktık arkadaşlar. Bakalım sizlerden nasıl yorumlar gelecek. Beğenenler olacak mı ya da olmayacak mı? Tabi üzerinde çok oynamalar yaptık. Şu anda tekrar alttan da tekrar sakalım geldi. Ama bunlar da inşallah sizlerden yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Sorunsuz günler diliyorum. Tamiratımızı ya da değişikliğimizi nasıl yaptığımızla ilgili merak ediyorsanız videomuzun bundan sonraki kısmında devam edebilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, arkadaşça kalın. Abone olmayı, like atmayı ve kanalımıza destek göstermeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dolabımız yine aynı arızayı verdi. Biz de bu sefer tavsiyelere uyaraktan straforu değiştirmeye karar verdik. Peki straforu niye değiştireceğiz? Evet, straforu görmüş olduğunuz gibi biraz buz zaten kalan yerlerde böyle şekilde kabarmış. Straforumuz artık değiştirilmeli hale gelmişti. Buralarda böyle biraz lekeli. Yukarıdaki ızgaradan gelen şeylerden dolayı. Evet. Hala burada buz var. Biz bunu son taktığımızda buzları erittik ama halen nemli takmıştık. Bu sefer böyle 0,1 strafor takacağız. Evet.
Straforumuz birebir uyumlu diye biliyorum. Bakalım şimdi hep beraber göreceğiz. Bunun da fiyat bilgisini arkadaşlar size birazdan ekranda göstermiş olacağım. Straforumuzu buraya takacağız. Buradaki buzları erittik. İnşallah bundan sonra aynı hatayı tekrarlamaz. Şu anda evapımızı yerleştirdik arkadaşlar. Üst çıtasını taktık. Straforumuzu yerleştireceğiz. Evet, almış olduğumuz straforumuzu şu an birebir test ediyoruz. Bakalım yuvasına tam oturacak mı? Ben tek elimle çekmeye çalışacağım. Şuradan da bir aydınlık verebilirsem. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi birebir aynı bir şekilde oturdu. Vida yerleri de geldi arkadaşlar. Yükseklikte bile bir sıkıntı vermez ise eğer bu şekilde montajını tamamlayacağım. Şu anda üst çıtamız gayet güzel şekilde oturdu arkadaşlar. Havalandırma ızgaralarımız da görünebiliyor. Şimdi vidalarını takacağım ben bunların. Alt çıtamızı taktık. Üstümüzde, daha doğrusu yan duvarında birazını taktım, birazını şimdi oturtuyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi burası da tamam oldu. Vidalarımızı da burada vidalarımıza takıp işlemimizi sonlandırıyoruz. İnşallah tekrardan arızalanmasın diye bekliyoruz.